Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun. Değerli insanlar, Hile-i şeriyeyi İslam fıkhına getirip sokmuş, katmış Ebu Yusuf'un bu konudaki fetvalarından okuyordum. Nereden okuyordum sizlere? Kıymetli alim Ali Akın'ın Hurafeciler İslam'a Nasıl Kıydılar adlı eserinden dört yüz doksan dördüncü sayfadan okumuştum sizlere. Bugün de yine bir iki noktayı dikkatlerinizi arz etmek istiyorum. Çok ilginç, çok dikkat çekici, çok yüz kızartıcı, utandırıcı noktaları birlikte görelim istiyorum. Evet, birlikte paylaşalım. Konu başlığımız şöyle: İcbar ile vaki olan talakın, boşamanın geçerli olması. Yani zorla yaptırılan bir boşamanın Hanefi fıkhına göre geçerli sayılması. Bakalım neymiş? Hanefi mezhebine göre icbar ile zorla vaki olan boşama geçerlidir. Şafii'ye göre ise geçerli değildir. Açılımına bakalım. Yani birisi evli bir kadına göz dikip de silahla veya başka bir yöntemle, başka bir şekilde kocasını tehdit ederek karısını ona boşatır, boşatırsa, diyor ki karını boşamazsan seni öldüreceğim, sana suikast düzenleyeceğim, karını boşayacaksın. Neden bunu yapıyor? Çünkü kadına göz dikmiş, onu boşatacak, onu ele geçirecek. Ona karısını boşatırsa, Hanefi mezhebine göre bu boşama caizdir, geçerli sayılır. Söylenecek bir söz kaldı mı burada? Hiçbir şey kalmadı. Ali Akın diyor ki, peki bu durum, bu cahiliye döneminde güçlülerin, güçsüzlerin karılarını, kızlarını zorla almalarının, ele geçirmelerinin İslam'a uyarlanmış şekli değil midir diyor. İşte Muaviye dini Allah'ın dinini Kur'an'ın dini olmaktan çıkartıp Emevi dini haline getirdikten sonra cahiliye dönemindeki, putperestlik dönemindeki bütün şirk adetlerini getirip yeniden İslam'ın içine kattılar ve buna da İslam dini dediler. Kur'an'ın diniyle bunun arasında bir ilişki olabilir mi?
Tehditle, baskıyla, zorla, öldürme tehdidiyle, ölüm korkusuyla adama karısını boşatıyor. Sonra o karıyı ele geçiriyor ve bunun nikahını kıyıyor, kıydırıyor. Bu Hanefi fıkhına göre caizdir. Bir bölüm daha okuyalım. Sayfa dört yüz doksan beşten. Sarhoşluk anındaki talakın geçerli olması. Bu ne demekmiş? Yani bir kimse birisinin karısına göz dikip de kocasını kör kütük sarhoş ettikten sonra karısını boşamasını bir şekilde temin ederse bu boşamada Hanefi mezhebine göre geçerli sayılır. Nerede geçiyor bu? İmam Burhanettin Merginani'nin El Hidayesinde geçiyor. Yani yüzyıllar boyu Osmanlı'ya fıkıh kitabı olmuş. Bugün hala geçerli olan, fıkıh olarak kullanılan, başvurulan kaynak. Merginani El Hidaye. Evet, bir bölüm daha okuyalım, sonra söyleyeceklerimizi birlikte söyleyelim. Davanın sübutundan önce zina ve benzeri hadlerin de cezalarında şefaatin caiz olması. Zina ve benzeri had davalarında iddianın hakime intikal ettirilip sübut bulmasından önce sanığı cezadan kurtarmak için şefaatte bulunmak caizdir. Evet, Fethül Kadir'de geçiyor. Mecmuatül Fetava'da. Hanefi fıkhının önemli kitapları, kaynakları. Açıklama yapmış Ali Akın, diyor ki burada şefaat savunma hakkı ile karıştırılmamalıdır. Çünkü savunma hakkının meşruiyeti yetersiz ifadeler sebebiyle haksız bir hükmü önlemek içindir. Şefaat ise suçlu olduğu bilinen bir kimseyi cezadan kurtarmaktır. Düşünebiliyor musunuz? Adam suç işlemiş, onun o işlemiş olduğu suçu cinayet ve benzeri, onu işlememiş gibi göstermek için şefaatte bulunmak caizdir. Yeter ki henüz hakim kararını vermiş olmasın. Hakimin kararından önce suçluyu suçundan kurtarmak caizdir. Evet, fıkıh kuralı. Peki Suçluyu suçundan kurtarmak, sarhoşun karısını boşattırıp onun karısını ele geçirmek, icbarla, zorla birisinin karısını boşattırıp o karıyı ele geçirmek. Bütün bu rezillikler, bu edepsizlikler, bu densizlikler ve açık söyleyelim bu dinsizlikler, bunun dinle ne alakası var Kur'an'ın diniyle? Bu densizlik ve bu dinsizlikleri Kur'an-ı Kerim'in getirdiği tevhid imanıyla, ahlakıyla, yüksek ahlakıyla ve inneke la ala hulukin azim. Hiç şüphe yok ki sen yüksek bir ahlak üzerindesin. Ve mâ arselnâke illâ rahmeten lil âlemîn. Hiç şüphe yok ki sen alemlere rahmet olarak gönderildin. Evet, alemlere rahmet olarak gönderilmiş bir elçi. Yüksek bir ahlak üzerinde olan bir elçi. Onun diniyle bu okuduklarımızın bir alakası var mı? Bir ilgisi var mı? Hiçbir ilgisi yok. Kur'an'ın getirdiği yüksek değerlerle, Kur'an'ın getirdiği adalet nizamıyla, adalet sistemiyle, ehliyet ve liyakat sistemiyle, zühd ve takva sistemiyle, yüksek ahlakla şu okumuş olduğumuz şeylerin bir ilgisi var mı? Evet, bunlar Hanefi fıkhının kurallarından. Ebu Yusuf'un İslam fıkhına soktuğu, sokuşturduğu hile-i şer'iyeler bunlar. Böyle bir millet iflah olur mu? Böyle bir toplum ahlaklı olabilir mi? Ahlak bunun neresinde? Adama zorla tetikçi tutarak ya da türlü yöntemlerle tehdit ederek karısını boşatıyorsun. Sonra o kadını almak, onunla nikah kıymak caizdir diyorsun. Fetva veriyorsun, buna fıkıh kuralı diyorsun. Sarhoş yapıp adamı, karısını boşatıyorsun, o kadınla evlenmek caizdir diyorsun. Sonra da ahlaktan söz ediyorsun. İşte o yüzden, işte o yüzden açık ve net altını çizerek defalarca söylemeye çalışıyorum. Yetişkin, yetişmiş, uzmanlaşmış alimler bir araya gelerek tıpkı Ali Akın gibi İslam fıkhını yeniden yazmalıdırlar. İslam fıkhı yeniden yazılmalıdır. Kur'an-ı Kerim baz, temel esas alınarak. Dinin temel kaynağı Kur'an-ı Kerim'dir. Uyduruk rivayetler değil. Dinin kaynağı uyduruk rivayetler değil. Kur'an-ı Kerim'dir.
Evet, bir harfi bile değişmemiş Kur'an-ı Kerim'dir dinin temel kaynağı. En yüksek ahlak modeli, en güzel örnek. Nebi Aleyhisselatü Vesselam o Kur'an'ı yaşadığı için, o Kur'an'ın getirdiği değerleri insanlığa sunduğu için o en güzel örnektir. Nebi'de sizin için güzel bir örnek vardır Allah'ın Resulü'nde. Neden? Çünkü o Kur'an'ı okumaktadır. Çünkü o Kur'an'ı tebliğ etmektedir. Onun için Nebi doğru sözlüdür. Neden doğru sözlüdür? Çünkü o Kur'an'ı tebliğ eder. Kur'an'ın dışında kendi kafasından, heva ve hevesinden konuşmaz. Heva ve hevesinden konuşmaz. وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيُ يُوحَى. O kendi kafasından konuşmuyor. Onun konuştukları vahiydir. Neden? Çünkü onun konuştukları Kur'an'dır. Şunun bunun uydurduğu uyduruk rivayetler değil. Parayla, pulla, altın için, hadis satmak için, rivayet satmak için uydurulan rivayetler değil. Nebi'nin o uyduruk rivayetlerden uzak olduğu elbette bir hakikattir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yüzlerce, binlerce, yüz binlerce uyduruk rivayeti isnat etmişlerdir. Evet, Mehmet Akif boşuna yırtınmıştır garibim. Cihanı titretiyorken nidai menkezebe, işitmiyor mu nedir bir bakın şu bir edebe. Lisanı paki Nebi'den yalanlar uyduruyor. Sıkılmadan da, utanmadan da sevap işledim deyip duruyor. Evet, utanmadan da sevap işlediğini iddia ediyor. Ve fıkıhta bu kuralı getirdiler, dediler. İbadetlere teşvik etmek için hadis uydurmak caizdir dediler. Bu rezilliği bile yaptılar, bu kepazeliği. Önüne gelen ondan sonra hadis uydurdu. Herkes dine katma, ekleme yapmaya kalktı. Herkes kendince dine yardım etmeye kalktı tırnak içinde. Onun için uydur babam uydur. Ardı arkası gelmedi uydurmanın. Ve uydurdular. Hadis marktı, hadis pazarı kurdular. Ticaretini yaptılar bu işin. İşte İslam fıkhını bunlar berbat hale getirdi. O yüzden bu ümmet rezil ve sefil bir noktaya düşmüştür. Dünyanın her tarafında.
Tasavvuf ve tarikatçıların pençesine düşen, karanlığına düşen bu ümmet rezil ve perişan olmuştur. Yüzyıllar boyu emperyalistler tarafından ümmetin devleti, serveti, milleti sömürülmüştür. Ahlakı sömürülmüştür, inancı sömürülmüştür, kültürü sömürülmüştür. Neden? Temel çürük olduğu için. Temel Kur'an'a dayandırılmadığı için. O yüzden Müslümanlar en kısa zamanda İslam fıkhını yeniden Kur'an-ı Kerim'i temel alarak, baz alarak yeniden dizayn etmelidirler. Yeniden güncellemelidirler değerli arkadaşlarım. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve mağfireti hepinizin üzerine olsun.